Woo. Woo. Salih daha güzel dönüyor. Sen ağırsın. Ah, dönderdim işte.
Kesinlikle ben.
Woo, woo. Kusma da.
Yok ya,
<laughs> Ba yapıyormuş döne döne. Ba.
Aa, orada bir tane.
Evet arkadaşlar, Salih az sonra, pardon Semih. Bunları ben gene karıştırıyorum ya. Kusacak mı olacak? Hazır mısın bir daha?
Hazırım.
1, 2, 3. Bir de kalk bakalım ayağa. Dengen değişecek mi? Dönüyor değil mi başını, itiraf et.
Hayır.
Evet, evet, evet. Hop. Düş, düş. Düşmedi arkadaşlar.